Allah.
Bugün Clone Tycoon iki oynuyoruz arkadaşlar. İlk defa oynayacağım. Hmm. Tamam, seçtim.
Birinci seçtim.
Birinciyi seçtik ya. Hı. Buraya mı uğrayalım?
Evet.
Kuruldum hadi.
Hayır, bir adam bana saldırıyor. Hayır kaç. Adam bana saldırıyor bir tane. Hayır hayır öldüm. Öldüm. Neredesin sen? Gel buraya.
Yani.
Küçük hırsız seni. Gel buraya sen. Gel buraya.
Arkadaşlar.
Kaç, kaçma gel buraya.
Uç diye bir özellik.
Kaçma gel buraya. Böyle ölüyorsun işte. Al ki.
Uçma özelliği de mi var?
Yok ki.
Ne var ne var?
Hayır, uçma özelliği yok. Şimdi para kasacağız ve klonlarımız var. İnşaat yeri var. İnşaat yerinden.
Tamam da benim oyunum do dolu.
Ya sen nasıl?
Aha, ayarla.
E ben sen ikinciyi seç. E, çünkü e, sen nasıl oldun da böyle oldun?
Neredesin?
E ben buradayım da. Ben senin karşındaki şeyim de. E, sen e, nasıl bu kadar geliştin acaba?
Ne?
Acaba bu kadar nasıl gelişebildin?
Yo, ben gelişmedim. Galiba oyunu yıllar önce oynamışım.
Şey.
Ya bak, kendi klonlarım var.
Abi senin
Yes beş yüz benim klonlarımı öldürüyor.
bu artık Efe sen Efe ben ikinciyi seç Efe.
İkinciyi seçebilir miyim?
Birinci olmuyor ki, yeni başladın. Sen bu video çektin sanarlar.
Bu arada benim kırk bir kırk bir dört bin K var, klonlarımız çıkıyor.
Bak.
Kuş oldum, uçtum.
Bunlar sen ikiyi seç Efe bence sen.
İkiyi seçeyim, tamam.
Çünkü böyle seni daha önce oynadılar sanarlar.
Daha, daha önce oynamış gibi sanıyorlar.
Bilmiyorum param var.
Nerede?
Galaktik balta alabiliyorum. Tamam ben maden depolama alacağım. Maden depolama. Bir tane galaktik şey alacağım. Galaktik tayfun. Galaktik balta alacağım.
Senin klonlarını öldüreyim mi?
Tamam. Yok ya öldürme.
Ya şaka yaptım.
Galaktik balta. Evet ikinciyi seçeceğim. Öyle olmuyor ki ya.
İkiyi seçsem çıkıp tekrar mı gireceğiz?
Ha, çok prosun. Evet ikiyi seçeceksin, yeni Tycoon yapacaksın. Tycoon'a bu sefer fabrika gibi bir şey olacak. Fabrika.
Tamam, geri senden join alıyorum.
Tamam.
Benim mi? Valla ben saymadım daha elmaslarımı. Elmaslarım var ama kaç olduğunu bilmiyorum. İyi hadi ben Arsayı seçtim.
Az. kırk dört. Hem ikinciyi seç. Benim yanıma koy bence.
Oo, ben bağlantım kesildi.
Boş bir arsayı seç. Duvarlar.
Tekrar girdim ya.
Bir tane adamın parası var ya, öyle bir çok ki.
Oha.
Ya, yani kırk milyon şey falan.
Benim girmem lazım. Girmiş olmam gerekiyor. Girdim mi? İkiyi seçiyorum, başka şeyi seçmeyeceğim. Aynen dondu, ne oldu şimdi? Ya gene mi olmadı? Evet tamam oldu. İkiyi seçmişimdir umarım.
Ne?
kırk dört elmasım var.
What?
Da. Senin kaç elmasın var? Sıfır.
Bilmiyorum.
Benim beş yüz yetmiş param var. Oh.
Bir de benim kilo var. yüz elli euro.
Ya benim param yetmiyor. Para kazanmam lazım.
yüz elli iki çift fazla.
Benim klonlarımın nerede? Klonlarım nerede? Aslında ben klonlarımı görmek istiyorum.
Kolonlarım nasıl ben?
Tamam sonunda. Ya abi çık.
Bu madenlerden para aldım ben, madenlerden.
Tamam. Şimdi ma para bulmam gerek. Elinde bomba var. Bir de e, bir tane şişe var. Onu kullansam ne olacak acaba?
Bilmiyorum ki.
Hiç bilmiyorum ben de.
Benim kanak baltam var. Senin neyin var?
Ne oluyor, bende şişe var. Aa zıpladım. Şş, evet şişe zıplatıyor.
İşe.
Bir de şu ne, ne işe yarıyormuş?
Neredesin sen? Abi yanındasın sen.
Yanında komşuyuz. Buraları geliştirmem gerek. Param çok yok. Ne şununla konuşsam. Konuşuluyor mu bu? Aa laboratuvar şeymiş.
Ay benim kazma, benim şey klonlarım nerede? Madenci klonlarım.
Madenci klonların şeyde olması gerek.
Madenci klonlarım nerede ya benim?
Ha benim klonlarım burada.
E para gelmiyor. Madenciler ne yapıyor ki? Madenci yok burada. Ne yaptınız ya?
Bu yeşil ve şey kapılar ne işe yarıyor?
Şunu yapsam bir şey oluyor mu ki? Ay,
Dev terminali.
abi bir şey olabilir mi abi?
Evet.
Abi ya madenciler niye gitmiyor ya? Madencilerim nerede benim?
üç beş can.
Benim madencilerim yok.
Tamam. Kazma şeyim var artık.
E nasıl yapacağız? Madenciler yok. Efe bence şu Apo şeyini, Apo şeyi öldürmeye gidelim.
Kafa kafa. Tamam. No, gidelim oraya.
Sen hızlı mısın?
Ka- kazacağım. Maden arıyorum ben şu anda.
Ben Kazma
İyi de hiçbir yerde maden yok. Aha. Yani çize çöze olmuyor da. Aha.
Ben şuraya gidiyorum.
Bir dakika, taş geliyor.
Efe ben Apua şeyine gidiyorum. Gel buraya.
Tamam, Apo'ya ben de geliyorum. Apo nerede?
Öldür onu, öldür. Hayır.
Din din diri din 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 din.
Ee, evrenden attı beni. Abi şaplak attı, öldüm ben.
Din. Şaplak attı da öldün mü?
Evet. Nasıl oldu anlamadım.
Muş oldum, uçtum.
Abi madenciler niye yok ya? Dur ben ona çıkıp geri gireceğim. Madencilerim belki gelir. Madenciler olmadan ben para gelmiyor ki bana.
Sen gelmişsindir. Bu merdiven nereye gidiyormuş?
Evet geldim. Geldim şu an ya.
Yıllar önce bence bu oyunu oynamış olabilirim.
Tamam yine geldim. Madencilerim var mı?
Tamam.
Ee yine yok. Madencilerim niye gelmiyor?
Musti oyuna geldi.
Ben garip bir şey var. Madencilerim gelmiyor.
Madenciler, madenci klonları nereden alıyoruz?
Söylemek zaten bu ne arkadaş ya?
Ben açalım.
Hava tipi klonlar, ateş tipi klonlar.
Uç.
Neyse tipi, neyse tipi, neyse tipi.
Uçtum.
Ya abi ya. Bir para lazım.
Uç.
Onlar geliyor bilmiyorum ki. Yeni maden depolama, dev terminali.
Burası kimin yeri ha, benim yerim. Yarın kar yağacakmış arkadaşlar. Bu video bugün yüklenecek. Bari ben de şuradan inşa, inşa edeyim bari yerimi.
Dur klonları depolama.
Oo, bir dakika. Daha fazla beş yüz yetmiş paraya. Çok param yok maalesef, geliştirmem gerek. yirmi, yirmi netherite'ım, yirmi beş özel taşlar var. Ha, parayı aldım.
Maden.
yirmi beş para hak ettim. Bodrum katı. Vay, Bodrum'a geldim ben. Neler var acaba? Ice Blade.
Ben maden kazıyorum.
Ben lav sığınağına gideyim bari. Bunu ışınlanılıyor. Aha, gezegene mi ışınlandım? Umarım başka oyuna ışınlanmamışımdır. Başka oyuna ışınlandım. Denemek istedim, ne oldu? Aha, lav sığınağındayım. üç. üç anahtar bulmam gerek. üç anahtarı bulursam kapı açılacağını söylüyor. Lavlar yükseliyor mu?
Abi madenciler niye yok? Nerede bu?
Bu, aha şurada anahtar var.
Maden depolaması, maden beş, ne on beş?
Ne oldu?
Yok ki bu ya.
Obsidian. Obsidian anahtar. Bunu şuraya mı yerleştireceğiz?
Ya şunu bile yapamıyorum ya.
Yo.
Hala başka oyunda mısın?
Yok.
Obsidian anahtarını neyle yerleştireceğiz ya?
Ne oluyor abi? Madenciler niye yok benim?
Bir dakika, şuraya yerleştirsem bir şey olacak mı? Aa, yo olmadı.
Ya şu işte bir şey var mı?
Tıklasam, tıkladım da olmadı. Galiba üç anahtar daha bulmamız lazım.
Abi ya. Madenciden getirmenin bir yolu var mı ki?
Ee, of lavlar.
Tamam. Klon makinesi de ne oluyor?
Lavlara düşmeyelim.
Klon makinesi, klon makinesi,
O aerodan düşüyorduk.
klon makinesi çıkıyor.
Hu. Hu, hu, zıpla. Bir daha zıpla.
Sıkıntı abi şunları ya.
Bir daha zıpla. Ah, bu ne? Bir anahtar daha.
Madenciler yok.
Ametist anahtar.
Efe eski oyuna gelsene, ben de geleyim.
Tamam. Son bir oyuna. Lav sığınağına gir. Anahtar buluyoruz.
Ben nasıl geleceğim senin yanına?
Ya bilmiyorum. Farklı joinler var. Ölürsem galiba anahtarlarım gidiyor. Aha dur. Anahtarı şuraya yerleştirirsem bu kapı açılacak değil mi? Doğru galiba. Ne? Obsidian kapıyı açtınız.
Ya ya madenci yok ya.
Ama görev lazım. Bir tane
Nerede? Daha elmas da gelmiyor, çok iyi ya.
beşgen ve iki tane kare bulmam gerek. Tamam, bu elimdeki anahtarı.
Yok.
Şimdi ametist anahtarı açmam gerek.
Bu ne ya?
Onu da şuradan bulmam gerekiyor.
Neredesin sen? Oo.
Bu ne? Get health. So ünlem işaretli bir yere gel. Labirent. Resmen labirentteyiz. Videoyu beğendiniz mi? Abone olmayı unutmayın. Damlaya damlaya göl olur.
Bakalım madenciler geldi mi? Madenciler uyuyorlar.
Galiba kaybolduk. Labirent herkes kaybolur.
Yok. Niye yok bu madenciler?
Şu sarı sarı kare ne? Şu sarı kareyi alacağım.
Şu, şundan mı yapayım madencileri getirmek için?
Yo, alamadım da.
Ne yapıyorum şu madencileri getirmek için?
Ben dönüş yolunu bulmam gerek.
Param da az zaten.
Ha, çıkış yolunu galiba buldum.
Abi nasıl oluyor bu?
Aha, ama başka bir yere mi geldim?
Ben şaka mı?
Bir anahtar mı? Bronz anahtar. Bronz anahtarı da.
Ay klonlarım bile çıkmıyor ya. Madenci çıkmıyor.
Aha! Bronz anahtarın kapısını buldum. Sonunda bulduk.
Bu ne abi ya?
Onu da buradan şuraya kapıyı açtık.
Klon da çıkmıyor. Klon da çıkmıyor.
Bronz kapıyı açtınız. Şimdi amatist anahtar kaldı.
Yine oyun başlıyor, yine oyun başlıyor. Bana ne?
Onu da şuraya açacağız. Ben bilmiyordum ya.
Madenciler çıkacak.
Amatist kapıyı açtınız. Görev bitti mi? Evet. Enter the key code from the doors. Kodları bulmamız gerek.
Klonlarım gelecek abi. Klonlarım gelecek Ha tamam.
Anahtarla kapıları da açtık. Bu neymiş?
Heh geldi sonunda.
Yok, bir şey yok. Şimdi anahtar kodlarını neydi? Kapılara yerleştireceğiz. Kapılar açılacak. üç kapı, yani dokuz şifre bulmam gerek.
Ya böyle ola ola çok şey olacak ya.
Tamam, bu görevi bitirince bana ne vereceksin acaba? Aa, lavlar yükselmiş. Değsem, aa, lavlara değdim. Biz. Dur. Inventory. Inventory'imde başka bir şey yok. Şimdi yukarılara çıkalım. Yukarılarda olabilir. Single player. Return. Bu neymiş? Küpü aldım da küpü karşıya mı götürmem gerek? Ne yapmam gerek burada? Puzzle. Box and hide the bridges. Aşağı düşürdüm. Kutu aşağı düştü.
Evet bence onu oraya götüreceğiz.
Aha, onu oraya götürecekmişiz, tamam.
Ne? Kayıt mı?
Bir dakika, şöyle yaparsam.
A F K.
Wow. Wow. Bence onu o kaleye yerleştireceğiz. Düğme açıldı mı? Aha, açıldı. Anladık. Ben lavlar yükseldi zannettim. Burada kutuyu asla lava düşürmemem gerekiyor. Yoksa çok büyük bir hata yaparım. Birazcık şuraya daha. Biraz daha. Tamam, çok aralık kaldı. Biraz daha. Kapıyı açtık mı? Oy, geçiyorum. Gel. Seni de ittireyim. Umarım seni lava düşürmem kutucuk. Yanlış bir hata yaparsan geri dönüp kutuları yeniden başlatmam gerekecek. Kimim gelip de o return tuşuna basmasın. Aha, bastım. Elleme kutuya. Evet. Anahtarı buldum da anahtar şimdi inventory. Inventory'de olması gerek. Bir silah bu. Bir silah mı anahtar? Anahtar buldum da. Bu anahtarı alsam ne olacak?
Anahtarı al.
Aldım da inventory'de yok şu an. Bir saniye. Yiyeceklerden. Anahtarı bulup geri mi ışınlanacağız yoksa? E tamam. Geri döndüm. İşe yaradı.
Çöp kutusu, bir çöp kutusu, kutusu bir bu çöp kutusu, bir çöp
Abi oradan sakın ayrılma. Bu iki kapıyı tutuyor galiba.
bir çöp kutusu,
Hii, adamı öldürdüm, dur.
bir çöp kutusu, kutu, çöp, kutu,
Adam geri gel.
Ayrılma. Ay ayrıldım. Ne yapmam gerekecek? Allah. Oyundan kafam karıştı. Geri Tycoon'umuza dönelim galiba arkadaşlar. Bir şey yapamadık.
E
O zaman videoyu bitireceğim. İkinciye mi? Yeni oyuna başla desem ne olacak acaba? Her şeyim sıfırlanır mı? Dur geldim geldim. Mate senin on param var. Sen daha yeni mi geldin bu oyuna? <laughs> on parası var. <laughs>
artık on param yok. Efe, Efe ikimiz de.
Aa bak klonlarım geldi. Aha. Madenci maden kazıyorlar. Hadi çalış bakalım. Musi benim klon, klonumu mu öldürdü?
Hayır.
Sen benim klonumu öldürdün.
Hayır.
Senin yalan söyleme.
Hayır.
Sen benim klonumu öldürdün.
Neredesin sen?
Benim.
Evin içinde misin? Kendi evinde.
Aa benim klonlarımı senin klonlarını mı öldürüyor? Vay benim klonlarım başkalarının klonlarını da öldürüyor ama ben karışmıyorum bu işe.
Efe.
Klonumuz Musti'nin Musti iki yüz doksan yedinin klonunu öldürdü. Başaklar oyunda. Başaklar oyunda. Bak klonlarım burada. Oo! Oo! Suriye ordusu geliyor arkadan. Ama bir tane minik var. Minik klonlar ne yapıyor ki?
Na bebek mi?
Aa, bebek klonlar. Uçacağım. Dur. Woo! Beni koruyun klonlarım. Bebek klonları umarım öldürmez. Woo! Aha! Benim klonlarım. Baksana. Ne yapıyorum? Benim klonlarım var artık. Padişahımızı koruyor. İnsanlar savaşıyor. Noob'lar. Bak Noob'un az önce klonunu öldürdük. Aa, seni de öldürdük. bin K param oldu. Aa sen mi öldün? Sen mi öldün? Yok sen değilsin. Sen bana savaşır mısın?
Minik olarak
Aa benim klonlarımı öldürdü. Aha!
Madenci klonunu almışım. Bak bakalım maden çıkacak mı?
Benim. Umarım bana paran yok. Madenci umarım çıkar.
Ya.
İyi olur bence. Bir daha olmaz. Klonlarım çok güçlü. Direkt ölür ki.
Madenleri sat, çok para kazandım. Madenleri satarım. Ya bak demiştim. Benim uçma senin şey iksirim var ya. Çelik kılıç.
Hmm. Başka bir şey sandım. Hmm.
Evet bizimkiler ölüyor.
Hayır.
Mufti klonlar geldi. Ya mufti klonları ölüyor.
<laughs>
Araştırma bilgisayarı. Al.
Ne onu öldürdü ama benim bebek. Onun bebek konuda.
Saldırın mufti klonları.
Gelin buraya. Kaçamazsınız benden.
Ha gördüm.
Uç.
Benim klon yine ölüyor.
Murat Ali. Bak beni öldürmeye çalış.
Benim klon niye ölüyor?
Benim peşime takıl.
Neredesin ki sen?
Buradayım.
Seni göremiyorum.
Kuş oldum, uçtum.
Göremiyorum ki ben seni.
Neredesin? Aa sen öldün.
Yo ben kendi arsamdayım. Madenci de benim burada.
Bak buradayım. Bu musun? Gelsene. Aa bak buradayım.
Şurada. Aa.
Ya bak yine kadar. Kuş oldum, uçtum.
Ha gördüm.
Kuş oldum, uçtum.
Attı ya.
Senin konuların burada. Kuş oldum, uçtum. Bak gene oldu. Kuş oldum, uçtum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kuş oldum, uçtum.
Bu arada nasıl çıkayım?
Abi benim bir içime böyle zıplama şişem var.
Bu arada bir dur. Sen orada bir dur, ben gelmeye çalışacağım.
Tamam.
Orada bir dur. Ben nasıl geleceğim oraya şimdi?
Senin hiçbir şeyin yok mu? Zıplama şeyin de yok.
Yok ki. Tırmanma gücüm var mı benim?
Neredesin?
Ya tırmanamıyorum ya.
Kuş oldum, uçtum. Ha bak aşağı kayıyordum.
Hah.
Kuş oldum, uçtum.
Şimdi buradan böyle mi?
Ku- Hop.
Bak gidiyorum.
Kuş oldum, uçtum.
Madencilerini öldürsene.
Madencileri mi?
Evet.
Nerede ki madenciler?
Oradalar. Arkamdalar. Arkamda dinozoru var. Hayvanat bahçesi var bunun. O adamın. Arka bahçede.
Kazma şeyle onu öldürebilir miyim acaba?
Ne? Apua Stompian diye şey bir şey geldi. Ne yapacağız ona?
Bir dakika, onları şöyle mi öldüreyim? Aa öldüremedim. Ya neyse öldürme.
Cengiz beni şapşal.
Doğru konuş.
Onlar ölümsüzlük iksiri işte madenciler.
Az önce tepeden bir şey mi yağdı?
Evet.
Bulutlar! Benim klonlarıma şey yapıyor. Evet, bu klonum bulutlar.
Evet.
Çoğalın çoğalın. İstediğiniz kadar koşun. Yine de bebeksiniz.
Küçük bir maymun var burada. Nasıl bir küçük bir maymun? Hiç Gucci'ye benzemiyor bu maymun. Bu maymun ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çoktu.
Tamam.
Bunlar çok şey.
Bu ne ne?
Hayır, ay üstünde yağmur var. Saldır.
<laughs>
Allah! Mars'tan geçti. Evet, ona bakayım ben. Çok benim meteor.
Allah! Mars'a geçmi.
Adam, adam bana bir vurdu. Evet, şu box var ya. O bana vurdu.
Allah beni kim öldürdü? Klonlar beni...
Lan evrenden çıktı.
Ya ne diyorsun? Yarın zaten kar yağacakmış. Dışarı çıkıp kendimi atmak istiyorum arkadaşlar, siz de öyle.
Öldüm. Öldüm. Evrenden çıktım. Boss bana bir çaplak attı. Evrenden çıktım.
Allah meteor yağıyor. Meteorlara şey atsam ne olur? Meteorlar daha da fazla sinirlendi.
Ne radyasyon
Ben sizin klonunuz beni öldürdü. Aha benimkiler öldü. Aqua Stoneberg'ın canı çok az kaldı.
Hadi saldırın.
Evet benim canım azalıyor. Benim de gitmem gerek.
Benim klonlar hücuma hazırlanıyor ve hücum. Saldırın.
Arkamdan bulut geliyor.
Benim klonlar geliyor.
Ya abi uçamadım yani. Sürekli klonunu öldürdü, klonunu öldürdü diyor.
Hadi neyse gidiyoruz. Dönürün. Lan benim klonum, senin klonun beni niye öldürüyor?
Bari inşaat yapalım. Bari inşaat edelim biraz. Yeterli paramız var.
Tamamdır. Hücum, şimdi gidiyoruz onlara.
Aha para ucuzlaştı. Çok fazla var.
Şimdi saldırın.
Ya param kalmadı.
Şimşek. Hayır, yağmur.
Aqua Stoneberg'ı öldürdüğümüzde bir şey oluyor mu?
El para veriyor bir sürü.
Ya. Benim çıkma hakkım var. Klonlarımızı öldürdüğümde bir şey oluyor mu?
Hayır. Öldü. Ne oldu?
Öldü.
Uuu!
Oy.
Al. Al şunları. Hayır ya. Aldım ama izin vermiyorlar.
Ne yapıyorlar ki?
Anca gıcık, anca böyle gıcıklık yaparsınız tabii.
Küçük klonlar. Saldırın şuna.
Aha paralar.
Öl sen de ya.
Aa bana geldi.
Ben de öldüreceğim şimdi. E şu klonlar çok gıcık ya. O klonlar çok gıcık.
Vay bana ödül geldi. on beş dakika rozetini kazandı. Vay canına Ako, o boss'u Ako Steinberg'ını öldürdüğümüz için çok mutluyuz.
Yok on beş dakika, yok on beş dakika oyunda kaldığın için.
Tabi on beş dakika çabuk geçti. Elmas ver.
Ya şu gıcık klonlar ya beni kovalıyorlar ya.
Elmas aldım.
Al şu paraları alacağım.
Aha benim klonlarım.
Ya aldım pa Sizin pörtlek gözleriniz ya.
Pörtlük. Ben videoyu bitireyim. Aha klonlarım geliyor zaten.
Bak bak şu gelmeyin. Şu adamın klonları. Saldıracağım ben de ya. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Abi böyle ölürsün işte.
Nil abi geliştik.
Taş kazma. Mızrak alamıyorum.
Oy adam bir şey diyeceğim de bizim laboratuvarı gelişmiş, ge-, gençleşmiş yani. Bir de para üretiyor. Baksana. Klonlarımız her zaman herkesi öldürüyor. Temel silahı aldım. Yok.
Taş kazma alacağım ya.
Geri aldım.
Ya taş kazmayı al.
Ya beni geri öldürdüler. Oyun biraz sinir bozucu.
O klon, o klonlar çok gıcık.
Çocuğun klonları çok gıcık. Ya baksana. Oy. O neydi ya?
O klonların silahı.
Ya klonlar beni kovalıyor. Ya gidin başımdan.
Mızrak aldım.
Git, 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 git sene. Git, git beni kovalama. Ya abi kenara sıkıştım. Neyse benim klonlarım da onların klonlarına düşsün de görsün gününü.
Hadi hücum o klonlara. Sinir bozucu klonlara saldırın.
Kilitleyeyim de kapıyı.
Direkt öldüm ya.
Kimse içeri mi içeri girmesin de.
Abi bunlar nasıl bir güce sahip ya? Abi adamda te- dev terminal var ha. Dev klon oluşturabiliyor. Yani bizimkiler şu anda saldırmaya gidiyorlar.
Neredeler?
Saldırın şunlara. Hayır. Şey ana karakter şey şey bize saldırıyor.
Allah.
Saldırın şuna ya. Gıcık gıcık şeylerin patronu.
Abi bu gıcık.
Bak. Abi şu adama saldır ya Efe. Ha, hızlısın bizden. Bak bak nasıl da dalga geçiyor. Ya o toplar bana işler mi? Gel buraya.
Aha bak öldü.
Yok. Adamsan gel lan.
Ya ay o, o da öldü. O da öldü.
Adamsan kılıçla saldır. Adamsan kılıç. Nasıl yani? Bak bak. Aynen vurur. Vuramaz, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki.
Anca şey yaparsın.
Öldürebilirsin. Çok kötü nişancı.
Öldü. Bebek klonları. Allah! Bu adamın şeyi çok güçlü.
Ya saldır.
Benim klonum öldü.
Bak bak. Patron geldi yine.
Neyse ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bitirdik. Clone Tycoon oynadık. Çok güzel bir oyundu ha.
Patron yine geldi ve bir kişi öldüremedi.
Evet. Videoyu bitiriyoruz.
Ben sonunda
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.